Selçuklu ilçesi Buhara Mahallesi Edipoğlu Caddesi'nde Özel Altın Sayfa Çocuk Kulübü'nün ilk şube açılışı gerçekleştirildi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kurum 7-13 yaş arası çocuklara hitap ediyor. Oyun alanlarının yanı sıra ders sınıfları bulunuyor. Birçok aktivite alanıyla çocukların eğlenirken öğrenmesi amaçlanıyor.
Buraya geldiğin için sıra tekrar sende. Buradan bir dörtlü seç.
Altın Sayfa Çocuk Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahman Yılmaz, çocuklara çok yönlü eğitimler verileceğine dikkat çekti.
Konya'mızda 7-13 yaş çocuklarımız için kültür sanat faaliyetleri başta olmak üzere onların akademik başarılarına katkı sunabilirsek ne mutlu bizlere. Ve eminim ki sizlerin de desteğiyle biz Konya genelinde ve ülke genelinde eğitimde birçok gelişmeye ve birçok yeniliğe imza atacağımıza eminim.